Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ilk bölümündeyiz. Geçen Zula videomda da söylediğim gibi Minecraft oynuyoruz. İlk bölümü Minecraft'ın. Hemen oynamaya geçelim de. Bu arada arkadaşlar bu skin özel olarak seçtim, arkasında YouTube şeyi falan var. Biliyorsunuz zaten Minecraft'ın ilk bölümü, hemen ağaç kıralım. Hemen ağaç kıracağız. İlk işimiz zaten hemen ağaç kırmak olacak. Bir de çok kötü yerde doğduk ya. Bu kadar kötü yerde doğmasak çok daha iyi olurdu da. Hadi bakayım. Hemen şöyle şu ağacı hemen bir kıralım. Ve şöyle hemen. Hemen bir dakika, oyun seslerini kısayım. Sesler, ana ses. Müzik kıs bayağı, hava durumu, düşman yaratıklar, oyuncular. Tamam. Hemen şöyle bir 32 tane odun. Sonra crafting. Crafting'den sonra hemen çubuk yapalım. Kazma yapalım. Ve hemen kazalım. Niye balta yapmadım? Çünkü direkt taş bulup taş balta yapacağım. Ondan sonra onu keseceğim. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın konuşamadım. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. Hemen şöyle koyun bulmam lazım hemen. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın en son sürümünde oynuyorum. 1.15.2. Hemen şuradan bir 20'ye tamamlayak ya. O yüzden bu biliyorsunuz bu sürümde varil var, duman fırını var, şey var. Onları yapacağım hep. Normal fırın yerine. İlk başta mecbur zaten duman fırını yapmak için normal fırın lazım. Şu an maden fırını yapacak gücüm yok zaten. Hemen şuradan bir tane de balta yapalım. Hemen size bir tane duman fırını yapımını göstereceğim. Duman fırının yapımı kolay zaten.
Taşım kalmış. Şu an benim 2 tane fırına ihtiyacım var. Evet. Bu ladin, yani ladin olmasına gerek yok. Her türlü kütük soyulmuş olmasına falan da gerekmiyor. Yani hiçbir şekilde değişmiyor. Bir tane, 4 tane kütük. Hatta bu hepsini soyulmuş da koyabilirsiniz. Ortaya da bir tane fırın. Gördüğünüz gibi duman fırını yapıyor hemen. Hemen şu crafting'i falan kıralım. Gördüğünüz gibi duman fırını yaptık hemen. Hemen oldu. Hemen şöyle alalım duman fırınımızı. Hemen normal fırınımızı da alalım. Bunlar tabii ki duman fırını arkadaşlar sadece yemek pişirmenize işe yarıyor. Onun dışında işe yaramıyor. Maden fırında sadece maden. Normal fırının iki katı biçiminde şey yapıyorlar. İki katında kazıyorlar. Kazıyorlar diyorum. Konuşamıyorum bu videoda da. Aha. Koyun bulduk hemen şuradan. Bir tane şundan alayım. Taş alayım. Bir tane taş alsam yeter zaten. Ne yapıyorsun yürü git ya. Allah Allah. Elimle öldüreceğim ha. Hemen şuradan şu koyunu öldürelim. Başka koyun falan var mı? Başka koyun yok. Tamamdır. Hemen bunları atalım. Bunları da yanımıza alalım. Gidelim. Şu an bu biyomdan çıkmaya çalışıyorum derken çıktım bile. Güzel bir ev yapmalık yer arıyorum. Bir de köy arıyorum. Köy bulursam çok güzel olur. Köy bulursam hem de öyle güzel olur ki. Ama şu an şu durumda biraz zor gibi. Hemen tekrar aramaya koyuluyorum. Yani akşam olmadan bir yer yapmam lazım. Koyun yok etrafta. Bir tane bulduk sadece. Şöyle hemen.
Niye koşamıyoruz ha? Koşamadık bir an oyun dondu. Bu arada arkadaşlar yeni skin'i nasıl, beğendiniz mi? Yani güzel yani, hem arkasında YouTube işareti falan var. Hemen buradan kömürleri falan alıyoruz. Bu arada arkadaşlar Hardcore Survivor yapabilirim. Normal Survivor'ın yanından. Ölürsek direkt seri bitiyor. İnşallah ilk bölümden ölmeyiz. Bu arada arkadaşlar bunlara hiçbir türlü hile açmayacağım. Belki Keep Inventory açabilirim. O da belki çok mecbur kalırsam, o da yani bayağı bir gezeceğimiz falan şey var sonuçta. Şuradan hemen çubuktan kömür yap. Hemen şunun ikinci elini al. Bir inelim bakalım. Ya şu anda maden inmek istemiyorum. Ölürüm hemen. Şeyim de yok zaten. Köy arıyorum ben, köy. Aha, domuz sesi duydum. Domuz sesi duydum. Çok önemli olabilir benim için. Acıktım bu arada ya. İki tane koyun etim var da çiğ. Hemen şurada pişiririm zaten. Olmaz da. Köy yok ya. Ben köy arıyorum. Ben hemen hasar ala ala inelim. Köy bulsam rahatlayacağım da. Oyun niye donuyor? Telefonuma mesaj geldi. Oyun niye donuyor oyun? Oyun niye kasıyor? Bir dakika. Hemen şuradan sohbet ayarları yok. Görüntü ayarlarından şunu 5 milyona düştüm. Çok kasıyor çünkü ya. Bu oyun. Ya zaten büyük ihtimalle köy bulamayacağım ben. O yüzden hemen soldan yardıracağım. Bir tane mağaranın içine ev yapacağım. Ben çok koşunca oyun donuyor. Ama buraya ev yapsam ya. Buraya. Ama buraya da güzel durmaz. Ben daha çok bir yuvarlak bir arazi arıyorum. Her yer orman. Yuvarlak bir arazi yok ki. Bulsam var ya çok güzel olacak ama bak şöyle sulak bir yere yapasım var. Maden falan açısından. Yani Oy, bayağı bir fena bir. Hemen şuradan duman fırınından pişireyim yiyeceklerimizi de. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar hızlı. Aha tavuk. Vallahi tavuk buldum. Şu duman fırını kalsın burada. Tavuk. Ben şu tavukları bir öldüreyim. Ama var ya düşecek de çok kötü yeri buldum ha. Bravo. Öbürü nerede? Oo, tavuk çiftliği buldum. Gel bakayım. Yavruyu öldürmeyeceğim. Yavruyu öldürmeyeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bir ufak yemek arayışına çıktım da. Yemek de yoktu. Ya hemen şuradan bir gireyim. Evimi yapayım. Öyle çok büyük bir şey olacağı beklenmiyor. Hemen şuradan. Tek sıkıntım yatağım yok. Yatağımın olmaması çok kötü bir şey. Hemen şuradan şu crafting'i koyayım. Hemen bir kapı yapacağım. Kapımı yaptım. Şuradan evet. Kapımızı da yaptık arkadaşlar. Şey nerede? Hemen şunu. Şöyle çubuğumuzu yaptık 12 tane. Ama bunları meşale için yapmadım. Taş kazma yapacağım. Onun için yaptım bunları. Ben de diyorum niye olmadı ya. Hemen şuradan taş kazma kırılana kadar şu crafting table'ımızı da alalım. Sonra hemen taş kazma kırılana kadar kazıyım. Taş kazma kırıldıktan sonra zaten direkt şeye geçeceğim. Büyük bir tane yapmama gerek yok zaten. Bu bölüm bir madene inelim ufaktan. Al işte gravel çıktı. Hemen şöyle granitleri kapatalım. Bak yine gravel çıktı ya. Abi, bak yine gravel ya.
Çıldıracağım vallahi, gravel gravel. Allah Allah. Ben de varil yapacağım. Sandık yapmayacağım arkadaşlar. Varil yapacağım. Çünkü varil daha kullanışlı. Oo, kömür bulduğumuz iyi oldu. Zombi sesleri de duyulmaya başladı zaten. Şuradan burayı da aydınlatalım. Hemen. Ya bu ne çok kömür varmış. Sonra şey yapıyorum. Bitmedi hala ya. Vallahi en sinir olduğum şeylerden biri ha. Şeye de yaklaştık. Heh. Bitti. Hemen şuradan taşla içine falan yaratık doğmasın. Gravel'ları da şöyle yere koyacağım. Birbirinin üstüne koymayayım ya. Kazarız mazarız şimdi. Gravel şeyimize gider. Tamam ya, şu anlık bu kadarlık bir alan yeter. Hemen şuradan duman fırını, crafting. Bir fırın buraya, bir fırın buraya. Çalışma masası buraya, şuraya da bir tane varil koyacağım. Hemen. Hatta bir tane varil yapmayayım. Bir tane varil yapmayayım. 3 tane varil yapayım direkt. Heh, 2 tane yapabiliyorum. 2 tane yapabiliyorum ya. Kötü. Tanesini buraya koydum. Şu crafting'i aldığımda böyle koydum. Bunu böyle bir tane daha crafting yapayım. Odunum kalmadı. Evet. Tam şu an var ya, çok güzel oldu. Şuraya yatağımı koyardım ama yatak yok. Şöyle hemen madene inelim. Çubuğum var değil mi?
Çubuktan israf etmemek için şöyle birazcık meşale yaptım. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın diyecektim. Direkt bir tane, aha, demir. Demir buldum, çok iyi oldu var ya. Kendimize kılıç yaparız. Tamamdır ama buraya tam da şansıma geldi ya. Nasıl kapatacağım ben burayı şimdi? Işıklar kalsın ya, burada canavar falan doğar şimdi. Taşla mı kapatayım? Tamam mı? Şu an şurayı şöyle kapattık mı yolumuza devam edebiliriz. Oo, direkt mağara bulduk direkt. Çok iyi oldu bu bizim için ha. Mağara bulmak. Şuradan hemen bir kazıyım. Ama buraya gelmeden önce benim ilk yapacağım şey bir tane kalkan. Kalkan iskeletten bizi çok korudu ya. Bir de şöyle hemen 4 tane de çubuğum kalıyor. Hala daha sabah oldu mu diye baktım, hala akşam. Şuradan hemen şey için odun gerekiyordu ya, kalkan için. Hemen dışarı çıkıp şu ağacı kırmam lazım. Ölmek istemiyorum ilk bölümden direkt. Evet, çıkış yolu da çok kötü ya. Hemen aldık şöyle. Demiri koy, kömürü koy. Tamamdır.
Hemen bir tane olsun. Keşke 3 tane bulsaydık demir ya. Kalkan benim için şu an çok önemli. Şuraya koydum. Kalkanı da yaptık arkadaşlar. Kalkanın da yapılışı bu şekilde. Tamamdır. Hemen şöyle bir canımı fulleyeyim. Gereksiz eşyaları da şuradan şöyle atayım. Demirim de kalsın. Belki ölürüm ölürüm. Bunu almam lazım. Biraz da şunlarla çubuk yapayım. Çubuk yaptıktan sonra da hemen şuradan meşalelerimizi yaptık. Bu kadar meşale yetecektir şu anda. Oo, çok fena oldu bu. Aha. Demir bulduk hemen. Toplayabildiğim kadar demir toplayacağım. İlk bölümden direkt maden yapayım dedim. Evet arkadaşlar, videomuz 20 dakika olmuş. Bu yüzden daha demin videoyu kestim. Bak süreye bakmak için. Şu demirleri de alacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Zaten sabah olmuştur o zamana kadar. Umarım güzel video olmuştur. Zombi sesleri de geliyor yavaştan ha. Hemen şöyle yukarı çıkacağım. Şurada bir demir varmış. Hemen şu demirleri de alayım. Demirleri de aldıktan sonra yukarı çıkabilirim. Ben nereden geldim? Heh, buradan geldim. Hemen buradan gelmişiz zaten. Sabah olmuş mu? Olmuş. Şu kalkanı da çıkar. Şöyle demirleri at. 23 tane demir topladık. Güzel bir set yaparım ben kendim onlarla. Böyle meşe fidanına dek. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Minecraft Survivor'ın birinci bölümündeyiz. Birinci bölümünü çektik şu anda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.